Sizlere Brawl Stars'ta nasıl ban kaldırıldığını göstereceğim. iOS için olanını göstereceğim. Zaten Android'de bir sürü çözüm var. Yani bayağı bir var YouTube'da. Ben araştırdım. Ben oyuna yaklaşık 3 aydır girmiyorum. Yani bayağı oldu. Çünkü çözümünü hiç bulamadım ban yedikten sonra. Hani nasıl banı kaldırırım falan diye bayağı buldum ama en sonunda buldum yani. Şimdi hemen geçeyim ben. Şöyle ayarlara giriyorsunuz. Ondan sonra buradan neydi lan? Unuttum. Vallahi tamam. Geneldeydi galiba. Burada sıfırla var. Sıfırla. Ya şöyle hani banı kaldırabilmeniz için telefonu restart atmanız gerekiyor. Yani telefonu bildiğiniz tamamen sıfırlamanız gerekiyor. Şöyle tüm uygulamanız gidiyor yani. Mailiniz, her şeyiniz gidiyor. Tekrar baştan yapmanız lazım. Ama bu yani bir şey var şuradan. Dur diyeyim. Tüm ayarları, tüm içerikleri ve ayarları sil demeniz gerekiyor buradan. Burada şey var. Bize bir yazı çıkacak. Ben şimdi yaptım. Sizde şey demesi, yedekle sonra sil diye bir yazı gelmesi lazım. Ben de gelmedi şu an, anlamadım. Bir de şimdi sil var. Siz yedekle sonra sil diyeceksiniz. Yedekle sonra sil dediğiniz zaman hani iCloud'a falan yedekleyebilirsiniz. Hani istediğinizi yedekleyin. Sonuçta bilgileriniz gitmesin. Böyle kaldırabiliyorsunuz. Ben kaldırdım hatta, hesabı göstereyim size. Yani mutlaka telefona restart atmanız lazım. Çünkü başka çözümü yok. Telefonu sıfırlayacaksınız.
El Primo is here.
Ben 4 sezon mu 3 sezon mu artık kaç sezondur giriyorum bilmiyorum. Bayağı bir karakterim zaten kupaları düştü. Zaten çok iyi bir hesap değildi aslında da. Neyse. Diğer hesabım kayboldu. Ben onu Supercell'e bağlamamıştım. O eski hesap. Bununla idare ediyorum artık. Böyleydi. Zaten başka çözüm yok yani. Olsa ben de ilk başta güvenemedim. Ben de bir videodan gördüm zaten. Çekeyim dedim. Başka bir çözüm yok. Hani nasıl yaparsınız hiç bilmiyorum. Belki vardır. Ama yok benim bildiğim kadarıyla. Bakabilirsiniz yani. Neyse. Bu kadardı. Allah yüzüğüm. Bu kadardı. Başka zaten hiçbir şey yok çözüm. Hadi kapatayım.